Size ben bir bilgi vereyim. Daha önce bu konuyla ilgili soru sormadınız. Sadece demin bir vatandaşın sorduğunu görün de bizde vakıfların aslında en büyük yaptığı, en geniş kapsamlı iş genel sağlık sigortalarıdır. Bu yeşil kart diye tabir ettiğimiz olay var ya. Genel sağlık sigortası için 18 yaşını aşan bütün vatandaşlar bize gelip başvuru yapmak zorunda.
Evet.
Farz edin vatandaşın haberi yok, bilgisi yok, hiç gelmedi. Ne oluyor? Bu durumda bizim SGK'nın sisteminde otomatik olarak ücretli yeşil kart dediğimiz ücretli yeşil kart, genel sağlık sigortası ücretli bir şekilde her ay 194 lira hesabına borç yazılıyor. Vatandaşın haberi bile yok. Ne zaman ki gelip vakfa başvurursa, genel sağlık sigortası ücretsiz çıkarsa önceki borç silinir.
Peki hı hı.
İşin tuhaf kısmı şudur ki evde 7 kişi bile yaşıyorsa bu başvuran vatandaş sadece anne, babası ve kendisi üzerinden hesap yapılıyor.
Hocam hı hı. Ergün hocam başvuruya kimler yapacak?
18 yaşını aşmış bütün vatandaşlar.
Yani bütün vatandaşlar
Engelli maaşı olanlar kesinlikle genel sağlık sigortası için başvuru yapmasınlar. Genelde ücretli çıkar. Ücretli yeşil kartı çıkmış engelli vatandaşlar engelli maaşı alamazlar.
ben de o soruyu soracaktım zaten.
Yusuf Çağlayan çok saçma değil mi demiş. Yusuf Çağlayan çok güzel sormuş.
Evet.
Bu çok saçma değil mi diye sormuş. Düşünün işte, bakın ben bile işin içinden çıkamıyorsam işin ne kadar absürt olduğunu siz düşünün. Biz bununla ilgili çok şey yaptık ama
Şimdi Ergün Hocam bu saçma değil mi derken şimdi şöyle bir şey var arkadaşlar. Yasa genelde bir kişiye ya da bir gruba, bir toplu, bir belli bir hani sosyal gruba hitap etmiyor. Normalde bu yasalar çıkarken genel olarak çıkartılır. Belki bize saçma gelebilir ama uygulamada başka alanlarda doğru bir uygulama oluyor. Ben şimdi onu soracaktım. Zaten Ergün Hocam cevap verdi. Hani engelli maaşı alanlar buna başvursa ne olur diyecektim. Maaşlarının sıkıntıya gireceğini duyduk. Evet.
aynen engelli vatandaşların sosyal güvenliği maaşlarından kaynaklı olarak 63 GL olarak geçiyor zaten.
Hı hı. Anladım.
Maaşla birlikte sosyal güvenceleri aktif hale geliyor.
Anladım hocam. Yani bu durumda dikkat etmemiz lazım arkadaşlar. Muhakkak sosyal yardımlaşma vakfı.
Kesinlikle. Engelli
Evet.
aylıkları bağlanabilecek vatandaşlar genel sağlık sigortasına başvurmasınlar mümkün mertebe.
Aynen, aynen. Peki.